Nazlı dur. Dur dedim sana.
Ne istiyorsun Selin?
Sen ne halt ettiğini sanıyorsun?
Ne halt ediyormuşum ben?
Ya kadına ne yaptığının farkında mısın? Annemi çocuk gibi ağlattın.
Ben ne hale geldim onun farkında mısın?
Bunu sen kendi kendine yaptın Nazlı.
Annem bana tokat attı, tokat! Aa, sen bunların hiç farkında değilsin. Çünkü sana hiç tokat atmadı değil mi?
Sen o tokadı hak ettin.
Dikkat et. Sen de bir tane hak etmek üzeresin.
O Zafer denen baba müsveddesini benim, annemin, Peri'nin hayatına sokmaya kalkarsan o zaman görürsün tokat ne demekmiş Nazlı.
Çok korktum. Bak bacaklarım titriyor.
Titrese iyi olur.
Hiçbir halt edemezsin Selin. O ellerini var ya, kırarım.
Görürüz.
Görelim. Babam mı?
Peri? Niye dolduruyorsun eşyalarını çantaya?
Çünkü gidiyorum anne.
Nereye?
Babama.
Peri ne saçmalıyorsun sen? Ne babası ne gitmesi?
Ya yeter artık ya. Nazlı ablamın peşinden gittim. Her şeyi öğrendim. Ya babam aylardır bizi görmeye çalışmış. Bunu bildiğin halde nasıl saklarsın? Ya hepiniz nasıl saklarsınız ya? Ya artık bıktım ben çocuk muamelesi görmekten. Ben babamın yanına gidiyorum.
Hayır efendim, hiçbir yere gitmiyorsun. Ya siz beni delirtecek misiniz be? Siz beni delirtecek misiniz?
Anne.
Nerede gördün o adamı? Çabuk söyle, nerede gördün?
Anne canımı yakıyorsun.
Ya sen! Söyle çabuk. O adam benim kızlarımı elimden alamaz. Anladın mı? Alamaz! Anne! Söylesene! Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Delirdim! Söyle çabuk, nerede göreceksin o adamı? Sakin ol, ben biliyorum yerini. Sakin ol.
Oo Güneş Hanım.
Nazlı buraya mı geldi? Sana buradan gitmen gerektiği söylenmedi mi Zafer? Niye hala şansını zorluyorsun?
Bakıyorum da kocan Nazlı ile konuşmaya başlamışsın.
Kes sesini. Kızlarımdan uzak duracaksın. Onların aklını çelmeyeceksin. Hayatımızdan çıkıp gideceksin. Sana bunu elli bin defa söylemedim mi ben?
Artık senin ve o zengin züppe kocanın dediklerini yapmıyorum kardeşim. Bak ev tuttum, mutlu mesut burada yaşıyorum. Var mı bir diyeceğim?
Bu evi bu gece boşaltıp buradan defolup gideceksin Zafer.
Siz kim oluyorsunuz be? Hı? Zafer oraya, Zafer buraya. Siz kim oluyorsunuz da bana emirler yağdırıp duruyorsunuz? Aç kulağını dinle. Kızlarım olmadan hiçbir yere gitmiyorum. Kızlarımı ne seninle ne de o manyak herifle bırakmayacağım. Onları alacağım. Onlar benim kızlarım ve sen ne diyorsun? Zaten Nazlı ne desem yapar. Çok yakında Selin'le Peri de yanıma gelecekler. Bundan hiç şüphen olmasın. Kızlarımı alacağım elinden. Duydun mu beni? Ve sen buna mani olamayacaksın. Çünkü ben bir şey istersem bu dünyayı ters çevirir onu alırım. Benim adım Zafer, sen beni unuttun galiba Güneş Hanım. Yoksa Türkan mı diyeyim, hangisi?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.